Şimdi ben hazırlandım. Şöyle duşumu aldım. Yine bu tişört şeyi giydim, askalımı. Çünkü yola çıkacağız arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Karanın kontrolü var. İstanbul'a gidiyoruz Bezmi Alem'e. Testleri olacak şimdi, alerji testleri. İnşallah bu sefer alerjisi bitmiştir. En azından öteberi yer ama şu anahtarı çıkarıp bırakmam lazım. Şahin'e gelirse. Çünkü anahtarı yine ablasında bırakmış. Allah, çıkaramadım ya. Neyse ben çıkarayım da görüşürüz.
Bir çiğ köfte, bir çiğ köfte. Çiğ köfte bir yufka.
Kara nereye?
Bir yufka sekiz lira.
He?
Hazır yufka. Bir tanesi.
Şey, çiğ köfteciler dükkanımız. Bu mu?
Hayır ben normal büyük yufka sekiz lira.
Çiğ köfteci dükkanı kaç, kaç olur Allah'ını seversen?
Ağzına sokma anneciğim.
<laughs> Su içermiş, harekete bak bak bak.
Aa. Aynen.
Koca ağzım benim.
Bir pipet al senin.
Koca ağzım.
Vallahi çok pahalı şey.
Hmm, ver.
Açamam ben. Açamam onu. Açamam aşkım, açamam.
Ben
Hayır.
ben şu çıkıyor kaç.
Hayır.
Evet. Ben mecbur içim. Ama öyle de bir huy var, almaz, almıyor dedim.
Heh.
Aslında şu an
Rahatladın mı?
yedi sekiz saat hastane
Yavaş, yavaş.
Benim randevu aldırdığım çocuklar oraya.
Ay Allah. Anne.
Kanka benim özel zamanda benim
Bağırma. Gel.
çocuk kardeşim. Biz işte zaten kardeşim.
Gel gel.
Bana kartını sıkıntı yok. iki yüz bin kartından para almış, para lazım.
Buradaki buğdaylar biçilmemiş daha. Bunlar buğday mı?
Ama ama iş. Abi çocuklar da kadar.
Burası biçilmiş.
Ama normal arkadaş değil abi.
Rahat.
Ölümüne bir arkadaş.
Hadi, hadi yat.
Geri, geri dönüşümcü de Test işi var ya, geri dönüşüm.
Kaldır ayaklarını, kaldır.
Plastik geri dönüşüm. Ya abi gel dedi, bir, bir, bir iş yapalım.
Bu benim numaram. Tamam, tamam Süleyman'cığım, sağ ol, sen de Allah'a emanet ol. Sosyal Yardımlaşma Vakfı Müdürü.
Biraz dinlenme tesislerinde azıcık dinlenelim. Ayaklarımız açılsın. Selim Paşa'ya geldik şu an. Ay, ayaklarımız tutuldu takside.
İstanbul çok trafik. Hiç güzel bir yer değil bence. Biz alışmışız Şarköy'e. İstanbul, aa. Ne varmış burada market? Şu anda içine girmedik. Selimpaşa'dayız. Mahvettin. Eyvah, memesi nerede? Otur.
Burada burada.
Hı. Durur mu araba içinde? Üf.
Bu olmaz.
Otur orada sıranı bekle, tamam mı anneanne? Sıranın gelmesini bekle. Bak şimdi bak bak. Otur anneannem sen. Otur. Bu senin ağacını yerim, o kadar ağacını yerim. Uf. Ay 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 ay. Dur şöyle. Ağza bak. O ağız şımarıklık ağzı.
Evet, çok şımarık çünkü o yüzden.
Çok şımarık çünkü.
Aşırı şımardı.
Heh, hadi biraz oturalım. Bekleyelim değil mi anneannem?
Dönme anne.
Ay dur. Yani sonunda uyudu.
Doktor adım, adım ki başı olacaksın doktor.
Bizi mahvetti.
Kilometre başına falan gidiyor.
Doktordan da çıktık. Şimdi Şarköy'e dönüş.
Sakın İstanbul günü saat dokuza kadar zaten.
Değil mi?
Yok, uyudu artık o.
Sabahtan yetiştik boş ver abi.
Kapatacağım. İstanbul'da
Anam şu İstanbul trafiği. Mall of İstanbul.
İki yere gittikten sonra.
Hmm. Çok kötü bir şey burada yaşamak be. Vallahi. Yani. Biz alışmamıştık burada yaşamaya. Onda rahat al. Ay şükür Allah'ım. Evim evim güzel evim arkadaşlar, evime geldim sonunda. Vallahi bulaşıklarımı makineye atmıştım giderken. Ama aygazımı silmedim. Makinamda durmuş. Şöyle kapayalım. Açalım. Bulaşıklarım yıkanmış. Yemeğim de var.
Çok yoruldum. Çok yoruldum. İstanbul yorucu bir şehir. Arkadaşlar şu an kendim bile gösteremiyorum. Allah. Şurada eriklerim var. Dolabımı kapayım. Burada da dün akşam şöyle mantı yapmıştım. Kazak mantısı. Hazır haşladım, buharda pişirdim yani. Şimdi biraz kendimi ondan ısıtacağım. Ama dinlendikten sonra yiyeceğim. Ama çok kötü bir haldeyim. Böyle bir yorgunluk olamaz. Olamaz. Şöyle çıkarayım biraz dışarı da. Sonra ben şey yapacağım onu. Isıtacağım kendime. Yiyeceğim. Oh şarköyüm şarköyüm güzel şarköyüm. Ama vallahi hiçbir yere değişmem. Her yere yürüme mesafesi. İstanbul trafiği çok kötü bir şey. Vallahi mahvoldum. Ay önce biraz sürahiye su doldurayım. Su içeyim biraz. Şu suyu doldurayım. Kapağını da buraya koymuştum ama. Şimdilik siz durun. Şuraya bardak alayım. Suyumu doldurayım. Bir bardak suyumu içeyim. Havlum yere düşmüş, mutfak havlum. Seni de şöyle koyalım. Ay Allah. Mişim, yorulmuşum. Çok yoruldum. Biraz suyumu içeyim de. Ay elhamdülillah. Ya Rabbi şükür. Oh evime geldim. Üstümü başımı çıkardım arkadaşlar. Vallahi şöyle. Tabii gene elimi gördünüz. Çok yorgun haldeyim.
Oh yok böyle bir şey. Çok yoruldum. Oh, elimi yüzümü yıkadım. Bir ayaklarımı yıkadım. Ayaklarım şişmiş taksi içinde. Şarköy'den taksiyle gittik. Yoksa otobüse gitmeye kalksan çok zor. Çok zor. Çocukla olmaz. Çok bağırdı otobüste canı, aman takside canı sıkıldı. Bir de otobüse gitsen milleti ayağa kaldırırdı. Oh vallahi giydim şöyle hemen askılımı. Rahatladım azıcık. Salonda yatağım bile duruyor. Yatağımı sabah düzelttim. Öyle çıktım. Ama yorgunluk. İyi. Mama raporu yazılacaktı Karan'ın. Onu yazdırdık. E, yiyeceklerini söylediler alerjik olduğu için. Artık ekmeğe geçebiliriz herhalde ama çiğnemesini bilmiyor. Ekmek, çorba, mercimek çorbası falan verebilirsiniz dedi deneye deneye. Bakalım et. Tabii kuzu eti. Ete de geçecek. Geçilecek et, kuzu eti, balık. Azar azar. Onlar da başlanacak inşallah. Artık yesin. Çünkü yanında yemek yemeye korkuyorsun. Aç geziyorum onun yanında. Özeniyor artık, büyüdü. on beşinci aya girdi bugün. Tabii ayın beşi bugün. on beşinci aya girdi artık. Büyüdü, her şeyi istiyor. Sade mamayla olmuyor. Muz yiyor. Tamam, armut muz yiyor da. Neyse olsun, şimdi geçecek bakalım. Mama yemeklere yavaş yavaş, tabii salça domates daha onlar verilmeyecek. Tam alerjik geçmemiş yani. Yoğurt, süt zaten kesinlikle yok. Onlar bakalım beş yaşına kadar atabilirmiş. Ama çok yoruldum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.